Evet sevgili dostlar, Hazreti Osman'ın hayatına özellikle hilafet döneminde, hilafet yıllarında yapılan uygulamalarına devam edeceğiz. Mısır'ı anlattım, Kufe'yi anlattım. Basra'ya geldiğimiz zaman dostlar temel noktaları söylüyorum teferruata girmeden. Orada da yine Resulullah'ın mübarek elleriyle yetişen bir vali var. Ebu Musa el-Eşari, Hazreti Ömer'in atadığı bir vali. Hazreti Osman onu da değiştiriyor. Ona Abdullah İbni Amr el-Kureyzi gönderiyor. Bu zat da Hazreti Osman'ın dayısının oğlu, yine Beni Ümeyye'den. Şam'da dostlar Hazreti Ömer'in atadığı bir vali var. Muaviye İbni Ebi Sufyan. Bu zat Beni Ümeyye'nin o gün Ebu Sufyan'dan sonra hayatta kalan önderi sayılabilecek birisi. Hazreti Ömer bu zatı o bölgeye vali olarak atayınca sadece Şam'ı <clears throat> onun denetimine vermişti. Hazreti Osman hilafete geçince yetki sınırlarını oldukça genişletti. Filistin'i, Ürdün'ü, Kıbrıs'ı, Anadolu'yu, Şam'ın üstündeki civar yerlerinin tamamını Emir Muaviye'nin denetimine verdi. Burada da terk edilen bir sünnet var dostlar. Hazreti Ömer hiçbir zaman 3 ya da 4 seneden fazla bir insanı aynı görevde tutmazdı. Niçin? Çünkü aynı görevde olunca orada insan ne yapar? Bir müddet sonra kendi başına buyruk hareket edebilir. Hazreti Ömer eğer yaşasaydı Allahu alem 4. sene olmuştu Muaviye'nin valilik süresi. O yıl Muaviye'yi oradan alacaktı. Ama ömrü vefa etmedi. Hazreti Ömer o halde bırakıp gitti. Hazreti Osman göreve gelince de 12 yıl boyunca o zatı orada görevde tuttu. 12 yıl kendi döneminde, 4 yılda Hazreti Ömer döneminde, 16 yıl bir vali yetkileri genişletilerek aynı bölgede istihdam edildi. Ve bunun nasıl büyük bir sıkıntıya sebebiyet verdiğini Hazreti Ali döneminde göreceğiz. Medine'ye geldiğimiz zaman dostlar, Medine'de de ciddi sıkıntılar görüyoruz. Beni Ümeyye'nin mensuplarının tamamına Hazreti Osman Beytülmal'den oldukça büyük paylar ayırır. Hatta o yılları İslam tarihçileri Beni Ümeyye için sarı sayfaların açıldığı yıllar olarak nitelendirilir. Yani bol bol Beytülmal'den paralar, mallar bağışlandığı bir dönemdir. Neden yapar Hazreti Osman bunu?
Dostlar şunu söyleyeyim. Hazreti Osman 12 yıl boyunca hilafette kalmasına rağmen devlet bütçesinden bir tek dirhem kendi şahsına almadı. İnsanlar dediler ki sen halifemizsin. Böyle bir görevi yönetiyorsun. Ebu Bekir aldı, Ömer aldı. Bu senin hakkın, almalısın. Hayır dedi. Benim ihtiyacım yok ki. Zaten zengin birisi. Benim ihtiyacım yok. Kendine almadı. Ama kendi akrabalarına oldukça verdi. Niçin verdi? Dedi ki ben onların kalplerini kazanmak için veriyorum. Müellefe-i kulub, zekat verilecek bir sınıftır. İstiyorum ki daha iyi Müslüman olsunlar. İstiyorum ki vererek onları kazanayım. Allah Resulü de öyle yapmamış mıydı? Huneyn'de Safvan bin Umeyye'ye vermemiş miydi? Yıllarca müellefe-i kuluptan olan insanlara Resulullah vermemiş miydi? Ebu Bekir vermemiş miydi? Ben de veriyorum dedi. Bir içtihat. Ama içtihadın sınırlarını biraz zorlamıştı. Ve bu noktada yapılan en büyük sıkıntı, belki Hazreti Osman'ın şehadetine vesile olacak bir isim dostlar, Mervan bin Hakem. Bu zat Hazreti Osman'ın amcasının oğlu ve Hazreti Osman'ın damadı. Kimin oğlu? Hakem bin As'ın oğlu. Hakem bin As İslam'ın ilk yıllarında Allah Resulüne düşmanlıkta zirve olan birisi. Hazreti Osman'ın amcası. Hatırlayın, Hazreti Osman Müslüman olunca bu zat günlerce Hazreti Osman'ı kalın iplerle, sicimlerle bağlamış. Vallahi sen Muhammed'i inkar etmedikçe ben seni çözmeyeceğim demişti. Hazreti Osman da o yufka yürekli insan imanın bedelini ödeyerek demişti ki ey amcam, vallahi beni öldürsem bile ben Muhammed'i ve onun getirdiği mesajı inkar etmeyeceğim. Hakem baktı ki olacak gibi değil, Hazreti Osman'ı serbest bıraktı. Ama Hazreti Osman'a dedi ki ben seni can evinden vuracağım. Can evi neydi Osman'ın? Hazreti Peygamber. Resulullah'ı Mekke sokaklarında taklit etmeye başladı bu insan. Allah Resulü yürüyor sokaklarda, o da arkasından yürüyor. Elini ayağını sallayarak insanlara diyor ki bakın Abdülmuttalib'in yetimi şöyle yürüyor. Elini şöyle sallıyor, kafasını şöyle sallıyor diye. Allah Resulü bir gün arkasından yüründüğünü görünce bir anda ona döndü, bir bakışla adeta onu çarptı ve o taklit yaptığı üzere kaldı Hakem İbnül As. Elini sallıyordu, Resulullah'ın bir bakışıyla öylece kaldı. Ömrünün sonuna kadar eli ayağı sallanmaya başladı bu insanın.
Ne oldu bu insana? O da Mekke fethinde Müslüman oldu. Tulaka'dan. Mekke'den geldi, Medine'ye göçtü, hicret etti. Resulullah'ın yanında 5-6 ay, bilemedim bir sene kaldı. Allah Resulü bu zatı Taif'e sürgüne gönderdi. Neden sürgüne gönderdi? Tarihlerde farklı rivayetler var. 3 tane farklı rivayet var. Biri Resulullah'ın özel bir sırrını ifşa ettiği için. Bir diğeri Allah Resulüne edepsizce bazı sözlerde bulunduğu için. Sonuncusu da dostlar, Resulullah'ın sözlerini değiştirerek Medine'deki münafıklara malzeme verdiği için. Bilmiyoruz ne için ama demek ki yaptığı cürüm büyük bir cürüm ki Resulullah onu ve ailesini Taif'e mecburi ikamete sürgün etti. Gideceksin ve ömrünün sonuna kadar Taif'te yaşayacaksın dedi bu insana. Hakem o günlerde 7-8 yaşlarında olan çocuğu Mervan ile birlikte Taif'e gitti. Birkaç sene kaldı, Allah Resulüne mektup yazdı. Ya Resulallah affet beni, özür diliyorum, Medine'ye döneyim. Resulullah müsaade etmedi. O halde Allah Resulü vefat etti. Ebu Bekir geldi. Ebu Bekir döneminde de birkaç kez izin istedi. Ebu Bekir izin vermedi. Hazreti Ömer geldi. Ömer'den de izin istedi. Ömer ne dedi dostlar? Allah Resulü'nün mecburi ikamete tabi tuttuğu, sürgün ettiği bir insana ben mi izin vereceğim? Ben elimde olsa seni Taif'ten bile sürerim. Ama Resulullah seni oraya kadar sürdü diye ben de oraya kadar müsaade ediyorum. Sakın ha gelmeyi aklından bile geçirme. Hazreti Osman geldi dostlar hilafete. Hazreti Osman bu sabıkalı aileye müsaade etti. Geldi bu aile, yetmedi, Mervan'ı getirdi devletin en önemli kilit noktası olan sekreterliğine, devletin başkatipliğine getirdi. Ve bu dostlar sahabe arasında ciddi bir ihtilafa sebebiyet oldu. Hazreti Ali defaatle gitti Hazreti Osman'a, böyle bir yanlışı yapma dedi. Bu adam senin sonunu getirecek. Ama Hazreti Osman yapısı gereği, akrabalarına olan o yakın ilgisi gereği böyle bir şeyi bir türlü yapamadı. Yani onları devletin böyle önemli noktalarından uzaklaştıramadı. Derken dostlar işte bu zat Hazreti Osman'ın başına gerçekten ciddi bir sıkıntı oluşturdu. Öyle ki hanımı Naile bile, Hazreti Osman'ın hanımı birkaç kez Hazreti Osman'ı uyardı.
Ey emir el müminin, sakın ha bu adamın ipiyle kuyuya inme. Bak sahabeden Ali gibi, Sad bin Ebi Vakkas gibi, Talha gibi, Zübeyir gibi Resulullah'ın hayattayken razı oldukları insanlar var. Onlarla istişare et. Onların sözlerine itibar et. Bu adam senin sonunu hazırlayacak dedi. Ve dediği de oldu. Ne yazık ki Hazreti Osman bu adamın sözlerine itibar etti. Bu adama imkan verdi ve devletin o noktaya, yani şehadetine ulaşacağı noktaya vesile oldu. Tabi dostlar, böyle valilerin sıkıntıları, Medine'deki Mervan bin Hakem'in olayı İslam coğrafyalarında ciddi bir sıkıntıya sebebiyet veriyordu. Sahabe eleştiriyordu Hazreti Osman'ı ama hiçbir zaman sahabe Hazreti Osman'ı görevden azletmek ya da canına kastetmek gibi bir şey düşünmüyordu. Ama ne oldu biliyor musunuz dostlar? İslam ümmetini parçalamak için bekleyen fitneciler böyle bir malzemeyi ele geçirdikleri zaman kullanmaya başladılar. Eğer siz fitneye malzeme verirseniz fitneciler onu kullanır. İşte yanı başımızdaki Irak. Ne yaptık? Biz yara verdik. Bugün egemenler kanlı pençeleriyle o yaramızı kaşıyarak bizi birbirimize düşürüyorlar. O günde aynı hastalık oldu dostlar. Ümmet malzeme verdi ve ümmetin içerisindeki bazıları bu malzemeye belki alet oldu. O günde fitnenin başında olan zevat o malzemeyi kullanarak gencecik 20 senelik İslam devletini onarılmaz bir yara ile parça parça ettiler. O fitnecilerin kimliğine dair tarihler farklı farklı bilgiler verirler. Mesela onlardan bir tanesi Abdullah İbni Sebe. Yemenli Sa'na kentinden Yahudi bir zat. Daha o günlerde Müslüman olmuş. Ama öyle bir kullanıyor ki bu malzemeleri, ümmetin en samimi insanlarını bile birbirlerine düşman ediyor. Kalmıyor, daha yeni ihtilafları kendisi üretiyor. Mesela diyor ki siz İsa'nın geleceğine inanıyorsunuz da neden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yeniden yeryüzüne geleceğine inanmıyorsunuz? Bakın Kasas suresinin 85. ayetine. Allah ne diyor? Ey Muhammed, Allah seni döneceğin yere bir daha döndürecek.
Ayeti cımbızla almış. Kur'an aslında farklı bir şey söylüyor ama bu fitneci adam kendine malzeme olarak kullanarak insanlar arasında Ricat-ı Muhammed diye bilinen Muhammed'in yeniden dönüşü fikrini geliştiriyor. Diyor ki ey insanlar, her peygamberin bir vasisi vardır. 1000 peygamber gelmişse 1000 de vasi gelmiştir. Ali de Allah Resulü'nün vasisidir. Diğer 2-3 halife Ali'ye haksızlık etti. Onun hakkını gasp etti. Gelin biz o hakkı Ali'ye iade edelim. Fitneye bakın. Allah Resulü dedi Hatemun Enbiya'dır. Nebilerin sonuncusudur. Ali ise Hatemul Esfiya'dır. Safilerin, seçilmişlerin sonuncusudur. Fitneleri körükledi, körükledi ve kendine taraftar toplayarak İslam coğrafyalarına mektuplar yazdı. Bugünkü basın yayının yaptığı gibi yalan haberlerle ümmeti tedirgin bir hale getirerek birbirine düşürmeye başladı. Öyle mektuplar gelişti ki dostlar coğrafyalarda sanki insanlar birbirlerini yiyeceklermiş gibi, parçalayacaklarmış gibi ihtilaflar var. Mektup haberleri Medine'ye gelince Hazreti Osman, Hazreti Ali başta olmak üzere sahabeyle istişare ederek civar yerlere sahabenin büyüklerini gönderdi. Gidin bakın, araştırın bu olayın aslı nedir diye. Ve 4 tane önemli bölgeye Allah Resulü hayatta iken onun mübarek ellerinde yetişen sahabeden 4'ünü gönderdi. Muhammed bin Mesleme'yi Kufe'ye, Usame bin Zeyd'i Basra'ya, Abdullah İbni Ömer'i Şam'a, Ammar İbni Yasir'i de Mısır'a. Bu 4 elçi gidip orada bölgede araştıracak, bu fitnelerin kaynağını, bu mektupların asıllarını iyice araştırıp Medine'ye haber getirecekler. Bu 3-4 elçiden dostlar 3'ü geri döndü. Bunlar gelip dediler ki evet ey emir el müminin, coğrafyada sıkıntılar var ama mektupların vasfettiği gibi değil. Olay farklı. Demek ki bu olayı kullanan birileri var. Bazı şer komiteler ümmeti parçalamak için bu tarz ihtilafları tefrikaya dönüştürmek için gayret sarf ediyorlar. Ama Ammar İbni Yasir dönmedi dostlar. Niye dönmedi? Mısır'da çok ciddi sıkıntılar vardı. Abdullah İbni Ebi Serh orada insanlara zulüm derecesine çıkaracak bir yönetim geliştirmişti. Ve Ammar İbni Yasir Mısır'da gelişen muhalif hareketin içerisine girerek Hazreti Osman'a karşı durdu.
O muhalif hareketin başında kim var biliyor musunuz dostlar? Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Muhammed. Muhammed İbni Ebu Bekir. Muhammed İbni Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir'in oğlu ama Hazreti Ali'nin de oğulluğu. Bu zatın annesi ile müminlerin annesi olan Hazreti Ayşe'nin anneleri farklı. Babaları Hazreti Ebu Bekir ama anneleri farklı. Hazreti Ayşe'nin annesi vefat ettiği zaman Hazreti Ebu Bekir Muhammed'in annesiyle evleniyor. Ebu Bekir vefat edince de aynı hanımla Hazreti Ali evleniyor. Dolayısıyla Muhammed Hazreti Ali'nin oğulluğu oluyor. İşte böyle bir yakınlıktan dolayı daha sonraları bazıları Hazreti Osman'ın şehadetinden dolayı Hazreti Ali'yi sorumlu tuttular. Ama aslında hiçbir delili ve mesnedi yoktu. Hazreti Ali göreceksiniz bir dahaki hafta anlatınca nasıl çırpınıyor Osman'ın şehit edilmemesi için. Hasan'ı ve Hüseyin'i kendi elleriyle kapıya dikmesi, Hasan'ın yakasını tutup sen burada yok muydun? Bu insanlar içeri girip de Allah Resulü'nün damadının kanını döktüler diye oğluna hesap soruyor. Böyle bir insana kalkıp da böyle bir iftirayı atmak doğru bir şey mi dostlar? Ama fitne bu işte. Kırılmış bir kere kapılar, iş çığırından çıkmış ve bir daha da toplanmamak üzere bu noktaya gelmiş. Ne diyelim dostlar, Allah bu fitneleri aramızdan söksün çıkarsın. Rabbim bizlere mümeyyiz bir akıl versin. Vahyin aynasından bakmayı bizlere nasip etsin. İyiyi kötüden, çirkini güzelden, doğruyu yanlıştan ayırt ederek Allah'ı hoşnut edecek amelleri işlemeyi nasip eylesin. Tarihin bu sayfalarına baktığımız zaman da kesinlikle o güzide insanlara karşı kalbimizde bir kırgınlık oluşturmasın. O başta serlevha ettiğim Haşr suresinin 10. ayeti var ya dostlar. O ayet adeta ümmeti Muhammed'e tarihin sayfalarını karıştırırken nasıl bir bilinç ile hareket edeceklerine dair bir ilke verir. Ey Rabbimiz, bizim kalplerimizi bizden önce iman eden insanlara, iman eden kardeşlerimize karşı kin ile doldurma. Kalplerimizde onlara en ufak bir buğz, en ufak bir yanlışlık, en ufak bir soğukluk bırakma. Bizi de affet, onları da. Çünkü sen raufsun, şefkatin kaynağısın, rahimsin, merhametin menbaısın. Rabbim şefkat ve merhametle bizlere muamelede bulunsun. Allah'a emanet olun. Bizi de Rabbu Rahim'e emanet edin inşallah.